Böyle ani bir görüşmeyi basında yoğun bir şekilde kurcalayacağı için toplantıyı gizli yapmak zorunda kaldık, kusura bakmayın.
Gizli belge olarak gelen bilgilerin hepsi doğrulandı mı başkanım?
Evet efendim. Maalesef karşı karşıya kaldığımız tehlike inanılmaz boyutlarda.
Bir uranyum bombasından bahsediyoruz.
Allah korusun. Bahsettiğiniz bomba patlarsa tarihimiz yok olur başkan.
Sizi buraya davet etmeden önce tüm bu ihtimallerin üzerinden defalarca geçtik. Bu yüzden olabilecek en doğru yöntemlerle ilerliyoruz.
Orduyu göreve çağırdık mı?
Evet, hazır olmaları için bilgilendirildiler. Ayrıca diğer kolluk kuvvetleriyle de koordineli çalışıyoruz.
Bombanın yerini tespit ettiniz mi peki?
Bugün yapılacak olan operasyonun neticesinde bir bilgiye ulaşabileceğimizi tahmin ediyorum. Elimizde çok önemli bir koz var.
Yine de şehri tahliye etme durumunda kalırsak hazırlıklı olmak zorundayız.
İnşallah gerek kalmayacak efendim.
Gökpençe de dahil olmak üzere ekibini sizinle birlikte o kadar çok beladan kurtardı ki bizi, açıkçası size güvenmek içimi rahatlatıyor.
Ben de onlara çok güveniyorum. Ama bu seferki çok farklı. Çok ürkütücü. Olağanüstü bir durum.
Raporda yazan olası ölüm rakamları?
Eğer bombayı durduramazsak şehrin 1/5'i ilk patlamayla, bir o kadarı da sonraki 5 yıl içinde radyasyonun etkisiyle hayatını kaybedecek. Sonraki 30 yılda yaşanacak sağlık sorunlarını da zaten raporlarda okudunuz.
Ülkenin felaketi olur.
Olmayacak efendim. Gereken her neyse yapılacak. Uğruna ben dahil ekibimin tamamının toprağın altına gireceğini bilsem de ölüme şeref nişanı olarak bakıp üstüne atlayacağız. Bu memleket bu felaketi yaşamayacak.
Çok enteresan. Bu şeytan genelde benimle böyle yerlerde buluşmazdı. Buluştuğumuz yerlerde genelde incin top oynuyordu.
Korku dağları sardı kardeş. Planı neymiş öğreneceğiz zaten.
Allah'tan şimdilik bir yamuk yok. Zaten etrafında benden başka güveneceği kimse de kalmadı.
Levent'in öldüğünü de çoktan öğrenmiştir zaten.
Teşkilat için çalıştım bir tek Ejder biliyor. O da bu aralar böyle bir salaklık yapmaz diye düşünüyorum.
İnşallah dediğin gibi olur. Sırtımız bile terlemeden buradan istediğimiz her şeyi alırız.
İnşallah, inşallah. Yalnız bak şu yüzük meselesi var ya, benim içime hiç sinmiyor. Ne o öyle ölümü kabullenmiş gibi.
Nasıl olsa günün birinde olmayacak mı o dediğin?
Olacak, olacak. Ama bir zahmet o gün bugün olmasın. Yeminle burnuma kadar doluyum. Kendini bana gömdürtme.
Garantisi olsa keşke. Ben seni biliyorum, sen de beni biliyorsun. Bir avuç toprak için ölümün kucağına atlar mıyız? Atlarız. Öyle mi?
Öyle vallahi.
Allah bizi birbirimize sınaması kardeş.
Amin, amin. Uzay, dinleme cihazı aktif mi? Ses net mi?
Sendeyiz Fırtına, her şey çalışıyor.
Eyvallah.
Geldik. İniyoruz.